Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan beridir görüşemiyoruz. Bugün sizler için çalışmış olduğum bazı ödevleri, alıştırmaları hazırladım ve sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz yine B1, B2 seviyesindeki konularla alakalı kelimeler ve bu kelimelerin cümle içerisindeki kullanımına ait bilgiler olacaktır. Bu videodaki amacımız sizlere yeni kelimeler ve bu kelimelerin cümle içerisindeki kullanışını göstermektir arkadaşlar. Diyorum ve başlayalım. Değerli dostlar, ergeren Hollandaca'da bir fiildir. Öznenin çekimlerine göre durum değiştirir. Ergeren bir şeyden rahatsız olmak, bir şeyden rahatsız edilmek, genelde edilgenlik haliyle kullanılır. Biraz sonra vereceğim örnekte ergeren'in cümle içerisindeki halini göreceğiz. Bu arada ilk olarak sizlere kelimeleri sunacağım. Daha sonra ise bu kelimelerin cümle içerisindeki hallerini göstereceğim. Zorgen voor. Arkadaşlar, zorgen genelde voor ile kullanılır. Bir şeye bakmak, göz kulak olmak, bakım yapmak. Zorgen voor. Bakmak, göz kulak olmak. Barbecuen. Barbecuen. Barbekü yapmak, mangal yapmak. Burada da fiil halinde kullanılmış arkadaşlar. Heimwee krijgen. Arkadaşlar, krijgen onu almak, çekmek fiilidir. Heimwee ile birlikte kullanıldığında vatan hasretini çekmek, vatan hasreti çekmek, sıla özlemi çekmek anlamı verir. Yine biraz sonra cümle içerisinde de göreceğiz. Dement worden. Budala olmak, çılgına dönmek, paranoyak olmak ya da Alzheimer benzeri unutkan olmak manasında kullanılır. Worden ile, yani olmak fiiline daha çok geldiğinde birbirine yakışır bir kelime, bileşik kelime hali olur. Dement worden, budala olmak. Provinciale weg, il çevre yolu. Provinciale weg, çevre yolu arkadaşlar. Yani bildiğiniz yerel, bedava olan çevre yolu demek. İl çevre yolu. Provinciale weg.
Gehecht zijn, bağlı olmak arkadaşlar. Neye bağlı olmak? Gelenek göreneklere bağlı olmak, aileye bağlı olmak, okula bağlı olmak, sevdiğine bağlı olmak. Gehecht zijn. Zijn ile yani ben, bent, is gibi yardımcı fiillerde gehecht kullanılır arkadaşlar. Bağlı olmak. Gehecht zijn. Bağlı olmak. Platteland. Kırsal bölge arkadaşlar. Yani küçük şehirlerin köy tarzı yerleşim birimleri, belde, kasaba tarzı yerlere Platteland denir. Tam Türkçesi bozkır. Evet. Yani bozkır alan, kırsal alan manası verir. Yani kırsal bölge. Respect voor hebben, saygılı olmak arkadaşlar. Saygıya sahip olmak. Bir şey için voor hebben derken bir şey için saygıya sahip olmak. Cümle içerisinde gördüğümüzde daha anlaşılır. Ouderwets, eski moda, klasik moda. Old fashion gibi düşünün yani. Antika manası verir. Gehandicapt, özürlü, engelli. Gehandicapt ya da günümüz Türkçesiyle handikaplı da diyebilirsiniz. Traditie, gelenek, görenek, tradisyonel, traditional gibi manaları vardır. Bir sonraki cümlemize bakalım. Şimdi arkadaşlar cümlelere geçelim. Hazır yeri gelmişken. İlk cümledeki kelimemiz gehecht aan. Gehecht aan. Bir şeye bağlı olmak. Gördüğünüz gibi orada duruyor. Ik ben erg gehecht derken voltooide tijden yani tamamlanmış geçmiş zamanın cümle içerisindeki halini bize sunmuş. Ik ben erg, ben gerçekten. Gehecht aan, bağlıyım ona. Neye? Mijn ya da mijn family. Aileme. Ik ben erg gehecht aan mijn family. Ben aileme çok bağlıyım.
Barbecuen arkadaşlar fiil olarak burada yine karşımıza çıkıyor. Az önceki kelime manasına da baktığımızda barbekü yapmak, mangal yapmak. Als eğer het mooi weer blijft. Weer hava demek. Mooi güzel demek. Blijf, blijven kalması, devam etmesi gibi manalar verir. Yani als het mooi weer blijft, eğer hava güzel olmaya devam ederse, hava güzel olursa, gaan we zaterdag, biz yapacağız cumartesi günü barbecuen, mangal. Als het mooi weer blijft, gaan we zaterdag barbecuen. Hava güzel olmaya devam ederse cumartesi mangal yaparız. Yapacağız manası çıkıyor arkadaşlar. Diğer bir cümleye geçtiğimizde arkadaşlar, klasik B1, B2 seviyesindeki cümlelerin artık kısa bağlayıcı kelimelerle bir araya gelip Hollandaca bir cümle sunmuş olmasını görüyoruz. Cümlemiz şu arkadaşlar. Ik vind het leuk. Ben hoş buluyorum. Vind het leuk, hoş buluyorum. Güzel buluyorum, zevk alıyorum gibi anlamlar çıkartır. Om te. Om te arkadaşlar. T de zorgen'dan önce görüyorsunuz. Om te bir fiili yapmak için size sebep sunan açıklamadır. Bu om te'yi arkadaşlar birileri size waarom diye sorduğunda daarom dersiniz çünkü, ya da omdat, omdat zaten om den dan demek, dat o ondan, yani omdat ondan. Ik vind het leuk omdat'tır aslında bu. Ama omdat'ın datını şutlamışlar. Om kalmış orada. Omdat zorgen demiş. Yani omdat om te zorgen. Onu yapmaya, onu etmeye gibi manalar verir arkadaşlar. Om te. Bilmiyorum, bu şekilde açıkladım. Umarım anlıyorsunuzdur beni. <clears throat> Şimdi cümleye tekrar dönelim. Ik vind het leuk, hoş buluyorum. Om yapmaya. Voor de hond van de buren. Voor için yapmaya, om, voor için, ni hond van de buren te zorgen. Yani komşumun köpeğine bakmaktan zevk alıyorum. Komşunun köpeğine bakmaya Ya da komşunun köpeği bakmaya durumundan zevk alıyorum diye cümleyi tercüme edebiliriz. Biraz uzattım arkadaşlar. Umarım anlıyorsunuzdur bu cümle üzerinde geçen oyunları. Yani burada birçok kalıp var arkadaşlar. Te zorgen, om te zorgen var. Vind het leuk var, voor var. Her biri kendi içerisinde ayrı bir dünya olan kelimeler cümbüşü diyebiliriz şu an ortalıkta dolaşan. Burada ilk bakışta zaten anlayacak. İktir, hond'tur, buren, zorgen. Daha sonra orada diğer ekler kendi kendine cümleyi oluşturuyor. Diğer cümleye geçelim arkadaşlar. Çok uzattım. Mijn collega's ya da mijn collega's diyelim. En ik hebben. Bakın arkadaşlar, mijn collega's en ik çoğuldur. Zijn kullanılır ya da hebben kullanılır. Mijn collega's en ik hebben veel respect voor onze chef. Yani ben ve iş arkadaşlarım şefimize karşı çok saygılıyız. Patronumuza karşı çok saygılıyız. Meslektaşlarım ve ben patronumuza çok saygı duyuyoruz yani. Bu da normal zaten. Şimdi son cümlemiz sanırım. Erger arkadaşlar. Erger van, dendan rahatsız olmak. Ik erger van je kijken. Senin bakışlarından rahatsız oluyorum ya da ik erger van je, senden rahatsız oluyorum. Ik erger aan je, senden rahatsız oluyorum. Bu da aan ve van. İkisi de kullanılabilir arkadaşlar. Değerli dostlar, bu videomuzun da sonuna geldik sanırım. Kısa bir video oldu. Kelimeler ve cümleler başlığı altında diyebiliriz bu videoya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tot volgende keer. Tot straks. Bu arada kanalıma abone olursanız pek sevinmem ama yine de mutlu olmuş olurum yani. Kale alındığımı düşünmek güzel bir duygu. Kendinize iyi bakın.